Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 29 Ekim Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da asgari ücret artacak. Almanya'da Bakanlar Kurulu asgari ücretin kademeli olarak artırılmasını onayladı. Buna göre asgari ücret 1 Ocak 2026'da 12 euro 82 sentten 13 euro 90 sente, 1 Ocak 2027'de ise 14 euro 60 sente yükselecek. Hükümet tarafından yapılan açıklamaya göre bu artıştan 6 milyondan fazla çalışan faydalanacak. Ancak uzmanlara göre bu artış ülkede giderek derinleşen hayat pahalılığı karşısında yetersiz kalıyor. Enerji, gıda ve konut fiyatlarındaki artış, düşük gelirli kesimlerin alım gücünü zaten ciddi biçimde aşındırmış durumda. %13,9'luk ücret artışı, yıllık enflasyon oranı ve temel yaşam giderleriyle karşılaştırıldığında sadece sembolik bir düzeltme anlamına geliyor. Eleştirmenler hükümetin asgari ücret artışıyla sosyal adaleti güçlendirme söyleminin gerçeği yansıtmadığını savunuyor. Birçok sosyal kuruluş asgari ücretin en az 15 euro olması gerektiğini, aksi halde çalışmaya rağmen yoksulluğun artmaya devam edeceğini vurguluyor. Ayrıca düşük ücretli sektörlerde artışın işverenler tarafından mini job sistemleri veya yarı zamanlı istihdamla dengelenmesi bekleniyor. Bu durum özellikle perakende bakım ve temizlik gibi sektörlerde çalışan milyonlarca emekçinin gerçek gelirinde kayda değer bir iyileşme yaşanmayacağı anlamına geliyor. Sonuç olarak asgari ücret artışı ilk bakışta olumlu bir adım gibi görünse de Almanya'da büyüyen ekonomik eşitsizlik ve artan hayat pahalılığı göz önüne alındığında çalışanların refahında gerçek bir dönüşüm yaratmaktan oldukça uzak duruyor. Bizi dinlemeye devam edin.
Almanya'da emeklilik yaşına gelmiş birçok emekçi hala çalışıyor. Resmi istatistiklere göre 65-75 yaş arasındaki emeklilerin yaklaşık %13'ü çalışmaya devam ediyor. Erkekler %16 ile kadınlara göre daha fazla çalışıyor. Ancak yaş ilerledikçe bu oran hızla düşüyor. 65-66 yaşındaki emeklilerin %18'i çalışırken 73-74 yaş arasında sadece %8'i çalışıyor. Bu veriler emeklilerin çoğunun yaşlanmış olmasına rağmen ekonomik zorunluluklar nedeniyle çalışmaya devam ettiğini düşündürüyor. Özellikle haftada 40 saatten fazla çalışan emeklilerin varlığı yaşlı bireylerin fiziksel ve psikolojik sınırlarının göz ardı edildiğini gösteriyor. Çalışan emeklilerin yarısı ise düşük saatli veya yarı zamanlı işlerde, %29'u serbest mesleklerde çalışıyor. Fakat vergi muafiyeti avantajları yalnızca işçi statüsündeki emeklilere tanınıyor. Eleştirmenler hükümetin aktif emeklilik teşviklerini sunarken yaşlı bireylerin sağlığı, sosyal hayatı ve dinlenme hakkını yeterince dikkate almadığını söylüyor. Emeklilik sadece ekonomik olarak değil, yaşamın doğal bir dinlenme dönemi olarak da tasarlanmalı. Ancak artan hayat pahalılığı ve sosyal politikaların yetersizliği birçok emekliyi zorunlu olarak iş hayatında tutuyor. Bu durum emeklilikte çalışma kavramının gönüllülükten çok ekonomik baskı ve sistemin eksikliklerinden kaynaklanan bir zorunluluk haline geldiğini gösteriyor. Almanya'da çifte vatandaşlığın kaldırılması isteniyor. Başbakan Friedrich Merz'in göçmenleri işaret ederek söylediği şehir görünümü tartışmasının ardından CDU-CSU'lu politikacılar çifte vatandaşlık uygulamasına son verilmesini istedi. Çifte vatandaşlık uygulamasını sorgulamaya başlayan birlik partileri çifte vatandaş olan suçluların Alman pasaportlarının hızla geri alınmasını talep etti. Ayrıca gelecekteki vatandaşlık başvurularında aynı anda hem Alman hem de başka bir ülke vatandaşlığının istisna haline getirilmesi isteniyor. CDU'lu ve Birlik Partileri meclis grubunda vatandaşlık yasasından sorumlu olan İçişleri politikacısı Cornel Bebenderer'de de yaptığı değerlendirmede çifte vatandaşlık kural değil, istisna olmalı talebinde bulundu.
Başbakan Friedrich Merz ile SPD Genel Başkan Yardımcısı Lars Klingbeil'in Alman kapitalinin çıkarlarını savunmak için sırt sırta vermiş olması SPD tabanında rahatsızlık yaratıyor. Hükümetin sağa kayışı ve sosyal politikadaki sertleşmeler nedeniyle Bürgergeld reformuna karşı tepkiler ve zenginlerden daha fazla vergi alınması talepleri öne çıkıyor. Uzun süreli işsizlere yönelik önlemlerin sertleştirilmesine karşı çıkan parti sol kanadı sosyal yardım ve desteklerin korunmasını savunuyor. Juso ve diğer gençlik örgütleri ise tutarlı sınıf mücadelesi çağrısı yapıyor. SPD üyeleri Bürgergeld reformunun insan onuruna aykırı yaptırımlar içermesini kabul etmiyor. Konut ve ısınma yardımlarının kesilmesine karşı çıkıyor. Sendikalar ve sosyal yardım kuruluşları da planlanan uygulamaların evsizliği artırabileceği uyarısında bulunuyor. Partinin sağ kanadı Seeheimer çemberi vergi ayrıcalıklarının kaldırılması ve miras hibe vergisi reformları gibi mali politikalarla rol icabı itaatsizlik stratejisi izliyor. Belgelerde reformların eğitim, altyapı ve sosyal hareketliliği finanse edeceği belirtiliyor. Parti gençliği de Kasım ayında yapılacak Juso Kongresi'nde benzer öneriler sunacak. Uzmanlara göre sermaye ve emek arasındaki bu çelişki demokratik ve sosyal hukukun üstünlüğünü tehdit ediyor ve yerleşik paralı aristokrasinin neoliberal politikalarının etkisiyle SPD'deki gerilim muhtemelen sürecek. Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in Türkiye'ye yaptığı ziyaret iki ülke arasındaki diplomatik ve ekonomik bağların geleceği açısından önem taşıyor. Merz'in Türkiye ziyareti hem Avrupa Birliği ile ilişkiler hem de bölgesel gelişmeler açısından dikkatle izleniyor. Türkiye'nin Almanya Büyükelçisi Gökhan Turan, Eylül ayı sonunda Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in Türkiye'ye yapacağı ziyareti duyurduğu açıklamada Almanya ile ilişkiler bizim için en önemli ilişkilerden biri dedi. Avrupa Birliği Türkiye'nin en büyük ticaret ortağı konumunda. Avrupa Birliği içinde ise Almanya Türkiye'nin bir numaralı partneri. Bu nedenle Merz ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu güçlü ekonomik temeller üzerinden yeni adımlar atması bekleniyor. Ancak uzmanlar Merz'in ziyareti sırasında Türkiye'ye yönelik kamuoyu önünde bir eleştiride bulunmasını beklemiyor. Sabancı Üniversitesi'nden siyaset bilimci Berk Esen ARD kanalına yaptığı açıklamada ikili ilişkilerde büyük bir değişim olmayacak. SPD artık hükümetin büyük ortağı değil. Bu yüzden Türkiye'ye yönelik eleştiriler de azalabilir dedi.
Türkiye, Almanya için de stratejik bir ortak. NATO'nun Güneydoğu kanadında yer alması, Rusya ve Ukrayna ile yürüttüğü dengeli ilişkiler ve Suriye'deki temasları bu önemi artırıyor. Berlin, Türkiye'nin sığınmacıların Suriye'ye geri gönderilmesi sürecinde önemli bir rol üstlenebileceğini düşünüyor. T24'ten dış politika uzmanı Banu ise Avrupa'nın tutumunu eleştiriyor. Avrupa'nın tutarsızlığı büyük bir hayal kırıklığı. Yıllardır savundukları değerler artık jeopolitik çıkarlara kurban ediliyor. Ziyaretten somut bir teklif veya yeni anlaşma çıkması beklenmiyor. Bu daha çok bir tanışma ziyareti olacak. Nitekim Merz geçen yıl planladığı Türkiye ziyaretini son anda iptal etmişti. Ancak kısa süre önce Mısır'da Gazze Barış Planı töreninde Erdoğan'la kısa bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmelerde Gazze, savunma ve güvenlik konularıyla Avrupa'nın 150 milyar euroluk SAFE projesi gündeme gelecek. Türkiye bu projeden pay almak istiyor. Ayrıca Gümrük Birliği'nin genişletilmesi ve vize kolaylıkları da Ankara'nın öncelikli talepleri arasında yer alıyor. Uzmanlara göre Erdoğan bu ziyareti Avrupa Birliği'nden mali destek elde etme yönünde bir fırsat olarak da değerlendirebilir. Sonuç olarak bu ziyaretin gerginlikten uzak geçmesi bekleniyor. Büyükelçi Gökhan Turan'ın dileği de bu yönde. Umarım bu ziyaret ilişkilerimize olumlu bir katkı sağlar. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.